Evet, merhabalar. Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın deriz. Yine hemen aşağıdan beğeni tuşuna basarak kanalımızı destekleyebilirsiniz. Beğeni tuşuna basmanız bizim için çok çok değerlidir. Şimdiden teşekkürler. Evet, biraz bilançolar gelmişken birkaç bilançoyu incelemek istedim. Şu anda bir 6, 8-9 tane bir bilançoya bakacağız. Duruma göre tabii eskisi kadar, yani Borsa İstanbul'un hem cazip olmadığı hem de ilgi çekmediği bir dönemdeyiz. Ne izleyicilerimizin belki eskisi kadar ilgisini çekiyor, ne benim eskisi kadar ilgimi çekiyor tabii ki. Ama bir patikada da olabiliriz. Yani belki bir düzelme ihtimali her zaman umutlarımız devam ediyor diyelim. Yani sonuçta burada güzel kazançlar da elde edildi. Tekrar neden olmasın umudu açıkçası hep taşıyor içimizde. Şöyle bir genel isterseniz ilk borsaya bakalım. Şöyle bir endekse baktığımızda biliyorsunuz geçen hafta zaten ciddi bir yükseliş olmuştu. Bir haftada aslında %7 bir yükseliş olmuştu. Hem CHP kurultayının reddedilmesi hem de Ekrem İmamoğlu'na bir davadan beraat verilmesi biraz pozitiflik yarattı burada. Tabii bunun asıl pozitifliği işler bitince olur. O yüzden hani çok böyle hala cazip olabilecek seviyede değiliz bence. Yani en ufak siyasi olay bile ama ne kadar pozitif etkiliyor. Bilançolar tabii düzelecek. Biraz düzelmeye başlayanlar var. Daha düzelmesi için biraz daha işte ekonominin de rahatlaması lazım. Faizin rahat düşmesi lazım. Bunlar da tabii siyasi riskler olunca olmuyor. Mesela ilk olarak Ereğli'ye bakalım. Şimdi Ereğli'de biraz baktığımızda Ciro'da yani aynılık var diyebiliriz TL bazlı. Şöyle baktığımızda esas faaliyet karı 15 milyardan 5.9 milyara düşmüş. Yani TL bazlı olarak bakıldığı için bunlara aslında çok ciddi bir kayıp bir de. Net dönem karında da çok ciddi bir şey var, azalma var. Yani 10.7 iken geçen sene bu sene 2.3. Burada bakarsanız zaten şöyle bir şey var. Bir de tabii 2024'ün 12. ayında da 2.7 milyar kar getirmişti. Bakalım hani bu sene nasıl getirecek? Pek açıkçası orada da pozitif değilim. Zaten sektörel rakamları konuştuğumuz videolarda da demir çelik tarafının çok iyi gitmediğini her zaman söylüyoruz. Şimdi burada Ereğli gibi bir evet zayıf bir örnek var. Yani burada dönem varlıklar biraz artmış, duran varlıklar biraz artmış ama finansal borçlar da artmaya devam etmiş. Net borç biraz azalmış, öz kaynakları biraz arttırmış şirket. Baktığınızda fiyat kazanç oranı 37 ve daha da yükselebilir yani şu kar gittiği zaman. Evet, piyasa değeri defter değeri 0.68 ama dediğim gibi çok parlak bir durum yok. Bunun bir de şeyi var, oğlu var. İskenderun Demir Çelik. Açıkçası ben oğlunu daha çok seviyorum.
Şöyle baktığımızda Ciro'da mesela %12'lik bir artış var en azından. Esas faaliyet karı biraz yine azalmış. Orada net dönem karı azalmasında daha şey var. %43'lük bir azalma var. Tabii burada da burası çıktığında asıl bakmak gerekiyor ama ona rağmen yine de fiyat kazanç oranı 10.40. Bir de fiili dolaşım oranı İskenderun Demirçelik'in 5.06, yani %95'i zaten Ereğli'nin. Burada şu karları devam ettirse 3 milyar, 4,5 milyar, hadi 2 milyar geldi son çeyrek, 6,5 milyar kar gelse bile yine de böyle neredeyse 20'ye yakın bir FK oluşuyor. O yüzden çok hala cazip değil. Yani çok iyi bir bilanço geldiğini söyleyemem İskenderun Demirçelik ve Ereğli Demirçelik için. Dönem varlıklara baktığımızda burada %6 yükselmiş. Duran varlıklar %5 yükselmiş. Öz kaynaklar da %6 yükselmiş. Tabii burada yani İskenderun Demirçelik daha aktif. Çünkü deprem bölgesinin en büyük demirçelik tarafını herhalde burası sağlıyordur diye düşünüyorum. Bunun da büyük bir etkisi var. O yüzden biraz daha pozitif ayrışıyor. Ama biliyorsunuz uzun süredir de iyi bir temettü veremiyor. Evet, fiyatlamaya bakarsak bu yıl zaten oldukça yatay giden bir İskenderun Demirçelik var. Herhalde 2023 Mart'tan beri oldukça kötü bir performansı var mesela İskenderun Demirçelik'in. Tabii iyi hisseler de var, iyi bilançolar da var. Şimdi onlardan birine bakalım. Türkiye Sigorta bir yılda %84 performans göstermişti. Son bir yılda yani kötü giden borsada %84 şey göstermiş. Yılbaşından itibaren gerçi %30'luk bir yükselişi var. Şöyle baktığımızda prim üretimi %45 artmış. Alınan net primler %53, teknik gelirler %40, net dönem karı %49 artmış. Baktığınızda zaten geçtiğimiz sene 3 milyar kar varken burada şu anda 5 milyar civarı bir kar var. Nakit benzeri finansal varlıklar da %15 artmış. Öz kaynakları da %14 arttırmış. Yani oldukça iyi bir aslında tablo var burada. Fiyat kazanç oranı şu an 6.64. Piyasa değeri defterleri 2.86. Şöyle bir temettüye bakalım. Geçtiğimiz sene %2'lik bir temettü verimine sahip olmuş. Hisse başı 0.17 temettü vermiş. Geçtiğimiz seneyle yani 2024 ile çok farkı yok. Bu senede herhalde biraz daha yüksek verir diye herhalde beklenir diye düşünüyorum. Yani yüzde işte 0.25 kuruş belki hisse başı bir temettü gelebilir açıkçası. Akbank tarafında bankaların herhalde ilk bilançosuydu. Şöyle baktığımızda çeyreklik net kar bence güzel geldi. 9 milyardan 14 milyara çıkan bir çeyrek net kar farkı var yani geçtiğimiz seneyle kıyasladığımızda. Çeyreklik burada net faiz geliri gideri çok iyi artmış.
Faiz giderleri de burada %37 artmış. Net ücret komisyon gelirleri çok iyi artmış mesela %67 ve net dönem karı da şu anda %17 artmış gözüküyor. Mevduatlara baktığımızda artmış mevduatları, mesela kredileri artmış, finansal varlıkları artmış, öz kaynakları da %7 artmış olarak görüyoruz Akbank tarafında. Burada son çeyrek de herhalde iyi gelirse şöyle baktığımızda 14 desen 10, 11, 25, 38, herhalde bir 15 son çeyrek belki gelecek. İşte 53 milyar gibi bir kar oluştuğunda zaten fiyat kazanç oranı da bayağı aşağı geliyor. Bu sene %21 ilerlemiş sadece. Yılbaşından beri zaten zararda. En büyük sıkıntıyı tabii şeyde, yani 19 Mart'ta yaşıyor bankalar. Sonra da hala aslında o zirvelerden çok çok uzak. Evet, Anadolu Hayat'a bakalım. Anadolu Hayat bu sene %19, 2005 içerisinde %1 yükselmiş gibi gözüküyor. 5 yılda tabii çok iyi yükseldi bu arada. Anadolu Hayat bir ara hatta şu 2023-2024 arası iyi yükselmişti. Şimdi Anadolu Hayat tarafında bilançoyu çok beğendim. Şu aralarda benim de beğendiğim hisselerden biri açıkçası. Prim üretimi %66 yükselmiş. Teknik gelirler %71, teknik denge %50, net dönem karı da 4 milyara çıkmış. Şöyle baktığımızda yani geçtiğimiz sene 776 milyondan 1.550'ye çıkmış. Yani ciddi bir artış var özellikle geçen seneye göre. Belki son çeyrekte daha da iyi bir kar gelecek ve fiyat kazanç oranını da daha aşağıya çekebilir. Burada baktığımızda da işte geçtiğimiz sene mesela 5 liraya yakın bir temettü vermişken belki önümüzdeki sene 6 liralara, 7 liralara çıkabilecek bir tablo var gibi gözüküyor. Benim en beğendiğim böyle temettü de hisselerinden aynı zamanda. Bir de bireysel emeklilik sigortaları vesaire de yaygınlaşıyor. Yani emeklilik tarafı artık önemli. İşte hisseler artarsa buradan da kar yazacak. Buradaki fonların yönetim ücretlerinden vesaire de kar yazılıyor. Yani işte sigorta tarafı vesaire de var bu tarafın ama emeklilik tarafının güçlü kalacağını düşünüyorum. Ben açıkçası Anadolu Hayat'ı da o anlamda beğeniyorum. Finansal kiralamada temettü vermeyen ama bilançosu iyi gelen, yani finansal kiralamaların bu aralar bilançoları iyi. Faktoringlerin de öyle. Hala devam ediyor yani, işte dönemleri bitecek diye konuşuluyordu ama hala dönemleri devam ediyor. Şöyle baktığımızda kiralama gelirleri mesela %26 artmış. Net dönem karı %82 artmış. Net faaliyet karı %74 artmış. Tabii burada finansman giderleri de artmış burada. Öz kaynaklarımı şirket %14 arttırmaya başarmış. Yine varlıklar %11, net kiralama işlemleri de %14 yükselmiş. Fiyat kazanç oranı şu an 4.24. Sektör açısından yani böyle öncü bir veri. Finansal kiralama ve faktoringler için belki daha işte pozitif geleceğine dair yine verilerden biri. Ama dediğim gibi temettü vermediği için uzun süredir hani ben daha çok temettü veren işte faktoring ve finansal kiralama şirketlerini tercih ediyorum. Bir yılda da bu arada %70 yükselmiş. Çok iyi bir performans göstermiş. Onu da şey yapmamak lazım yani es geçmemek lazım.
Evet, bir de Anadolu Sigorta gelmişti. Anadolu Sigorta tarafında da bir ara sendelemişti Anadolu Sigorta. Sonrasında toparlamaya başladı. Herhalde bu bilançoyla artık gerçekten iyi bir toparlama eşiğini açtı diyebiliriz. Prim üretimine baktığımızda %46 arttı. Teknik gelirler %47 artmış. Mesela net dönem karı %8 artmış ama bu belki işte son çeyrekte gelecek biraz daha iyi bilançoyla biraz daha yukarı gelir. Burada fiyat kazanç oranı çok aşağıda, yani 3.81. Yine öz kaynaklar %15 artmış. Nakit ve benzeri finansal varlıklarda %14 artmış şöyle baktığımda. Piyasa değeri defterde de 1.51. Geçtiğimiz sene 2021'de en son temettü vermişti. Geçtiğimiz sene tekrar temettü vermeye başladı ve 3 lira 57 kuruş gibi bir temettü verdi. İyi bir temettü verdi. Herhalde bu sene de verecektir diye düşünüyorum Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi. Şeye de bakalım bu arada, orada mesela bağlı ortaklıklar iştirakliklerde baktığımızda zaten %20'si Anadolu Hayat Emeklilik'ten geliyor bağlı ortaklık olarak, iştirak olarak. Aynı zamanda İş Bankası'nın tabii bir anonim şirketi Anadolu Sigorta. Evet, son olarak da Lila Kağıt'a bakalım istedim. Lila Kağıt bu sene %32 yükselmiş. 2025 itibariyle %15 yükselmiş. Son gelen bilançoda şöyle baktığımızda Ciro'da biraz daralma var. Yani sanayi sektörünün zaten iyi gitmediğini biliyoruz. Ciro'ya baktığımızda %18 daralma var seneden seneye. Esas faaliyet karına baktığımızda %13. Net parasal pozisyon zararı mesela çok yüksek. Net dönem karı ona rağmen pozitif ama burada tabii son çeyreği çok kötüydü Lila Kağıt'ın geçen sene ve 2025'in ilk çeyreği burada sıkıntılıydı yani. Neredeyse kar yoktu. Evet, kontrol ettim. Orada minimal bir zarar var gibi duruyor. Yani evet, kar yok gibi bir şey. Evet, yani Lila Kağıt'ta da çok güzel bir bilanço yok. Daralmalar devam ediyor. Ama şöyle baktığımızda ise işte mesela 1 milyar burada var. 411 milyon burada var. Hani bu kar biraz daha devam ederse belki işte 1.8 milyarlara çıkabilir kar. Ona baktığımızda da aslında fiyat kazanç oranını daha da aşağı çekebilir. Geçtiğimiz sene temettüsü 1.27'ymiş net. İyi bir temettü vermiş. Tabii bu sene belki biraz daha işte net dönem karı gerçi yakın ama belki de yine bu oranlarda bir temettü verebilir. Yani çok beğendiğim bir bilanço değil dediğim gibi ama izlemeye, takip etmekte fayda var. Burada borçluluk oranına baktığımızda 6'da 6, yani hiç borcu yok. Karlılık biraz daha toparlamış. Büyümesinde işte sıkıntı var. O da sanayi sektörünün belki de döviz kurlarının çok fazla sabit gelmesinin de sıkıntıları var. Şöyle baktığımızda son bilançolar tarafında yani düzenli olarak böyle ara ara bakacağız. Belki yeni bir canlı bilanço yayını da yaparız. Yani sizin sorduğunuz bilançolara da bakarız. Eğer canlı bilanço yayını yapmamızı istiyorsanız alta yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü bir talep var mı açıkçası onu da kestiremiyorum. Şimdi tek başımıza da canlı yayın yapmanın da çok bir manası olmuyor. O yüzden Talebe göre hareket edebiliriz. Eğer canlı bilanço yayını istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz ve videoyu beğenirseniz çok çok seviniriz. Evet, herkese sağlıklı günler. Bilançolar geldikçe ben de böyle ara ara sizlerle yine buluşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.